Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte bence herkesin çok çok seveceği bir tarif hazırlıyoruz. Şöyle lokum gibi bir kuru fasulye yapıyoruz. Öncelikle kuru fasulyeyi yapmadan önce tabii ki ne yapıyorum? Kuru soğanları yemeklik şekilde doğruyorum. iki adet kuru soğan kullanıyorum. Mümkün olduğunca ince olacak şekilde kuru soğanları doğruyorum. Soğan ne kadar bol olursa kuru fasulye yemeği çok daha lezzetli oluyor. Ve şimdi kuru fasulyeyi ıslatma aşamasını sizlere göstermek istiyorum. üç su bardağı kuru fasulyeyi bardakla ölçerek tencerenin içerisine alıyorum. üç su bardağı kuru fasulye ben aynı zamanda tarttım, beş yüz grama denk geliyor. Üzerine su ekliyorum. Su ekledikten sonra kaynamaya götüreceğim. Bu şekilde bir gece bekleten de var. Ama benim annemden öğrendiğim yöntem bu. Ben annemden öğrendiğim usulle pişirmek istiyorum. Ve tabii ki kızım da ileride bu videoyu izlerse benim pişirdiğim gibi öğrensin istiyorum. O yüzden bu şekilde hazırlamayı tercih ettim. Şimdi ocağın üzerine aldıktan sonra kaynamaya bırakıyoruz. Şöyle yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar kaynatıyorum kuru fasulyeyi. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Bu arada özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Pişirme süresi kuru fasulyenizin tazeliğine göre de değişecektir. Ocağın altını kapattıktan sonra da süzüyorum. Bu sırada kaynama işlemi devam ederken ben kavurma işlemlerine geçmek istiyorum. üç yüz gram kadar dana kuşbaşıyı tencerenin içerisine alıyorum. Ben döküm tencere kullanıyorum. Tabii ki eğer evinizde yoksa klasik bir tencerede kullanabilirsiniz. Hiç sorun değil. Üzerine iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağı ekliyorum. Öncelikle etleri mühürlüyorum. Şöyle etleri güzelce kavuruyorum. Bu arada bu aşamada hiç et kullanmak zorunda da değilsiniz. Hem lezzetini arttırmak hem de protein miktarını daha da arttırmak için et kullanmayı tercih ettim.
Dana eti kullandım. Eğer evinizde dana eti yoksa kuzu eti kullanabilirsiniz, tavuk eti kullanabilirsiniz ya da dediğim gibi hiç et kullanmak zorunda değilsiniz. Bu şekilde yüksek ateşte kavuruyorum. Dana etinin pişme süresi kuzu etine oranla daha uzun olacaktır. Bunu da dikkate alın lütfen. Kavurma işlemi devam ederken üzerine kuru soğanları ekliyorum ve bir de bu şekilde kuru soğanlarla birlikte kavurmaya devam ediyorum. Ben bu aşamada tencerenin kapağını kapatarak kavurma işlemini kısık ateşte devam ettireceğim. Aynı zamanda et de suyunu salmış olacak ve daha güzel bir şekilde kuru soğanlarla birlikte pişecektir. Bakın yavaş yavaş altındaki suyu da görebilirsiniz. Şimdi tencerenin kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Bakın yaklaşık on beş yirmi dakika kadar pişirdikten sonra içerisine iki yemek kaşığı salçayı ekliyorum. Şimdi bir de salçayla birlikte kavurarak pişireceğim. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenmeyi de lütfen unutmayın. Beni izlediğiniz şehri de yorumlar kısmında yazarsanız çok mutlu olurum. Kavurma işlemi de bittikten sonra içerisine bir buçuk litre su ilave ediyorum. Ve bu şekilde etleri pişirmeye bırakıyorum. Kapağı kapalı olacak şekilde yaklaşık kırk beş dakika kadar pişiriyorum. Biraz uzun bir süre gibi gelebilir size ama etlerin pişmesi için bu süre gerekli. Çünkü ben yumuşak lokum gibi etler elde etmek istiyorum. Şimdi bana diyenler olacak, ne kadar çok uğraşıyorsun, hiç gerek yok, düdüklü tencerede pişirebilirsin. Ama unutmayın ki eskiden düdüklü tencere yoktu. Annelerimiz, anneannelerimiz bakır tencerede, çelik tencerede pişiriyordu. O yüzden onların hazırladığı lezzeti yakalamak için ben bu şekilde pişirmeyi tercih ediyorum. Tabii ki eğer zamanım yoksa, hızlı bir şekilde pişirmek istiyorsam ben de düdüklü tencereyi tercih ediyorum. Ama biliyorsunuz ki Türkiye'de herkesin evinde de düdüklü tencere yok. İnsanların fikirlerine de saygı duymak lazım. Tabii ki etsiz pişirme yapacaksanız bu işlemleri, yani kırk beş dakika pişirmeyi, bir saat pişirmeye hiç gerek yok. Doğrudan, e, kuru soğanı kavurduktan sonra kuru fasulyeyi ekleyebilirsiniz. Şimdi Yıkayıp süzdüğüm ve daha önce tabii ki haşladığım kuru fasulyeleri de ekliyorum içerisine. Karıştırıyorum öncelikle. Bakın daha önce bir buçuk litre kadar su eklemiştim. Su tabii ki haliyle buharlaştı. Yeniden su ilave etmem lazım. Üzerine yeniden yaklaşık şöyle beş yüz mililitre kadar su ilave ediyorum. Ama gerektikçe yeniden ilave edeceğim. Gözüm üzerinde olacak. Sürekli kontrol edeceğim pişerken. Artık bu aşamada ben tuz ilave ediyorum. Kesinlikle et pişerken tuz eklemiyorum. Çünkü etin sertleşmesini istemiyorum. iki tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim ve bir çay kaşığı da toz şeker ekliyorum. Toz şeker niye ekliyorsun demeyin. Gerçekten lezzetini arttırıyor. Bence bir deneyin. Farkı göreceksiniz. Bu arada arkadaşlar en önemli kısmı unuttum. Ben ispir kuru fasulyesi adı altında bir kuru fasulye alarak pişirdim. Ve diğer bir lezzeti artıran unsur ise tereyağı. Şöyle bir çay kaşığı dolusu güzel bir yayla tereyağı ilave ediyorum. Ve bu şekilde kapağını kapatarak kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Bir diğer paylaşmak istediğim püf noktası, bir saat pişirdikten sonra lütfen kapağını açarak bir kontrol edin. Eğer suyu azaldıysa biraz daha su ekleyebilirsiniz. Tabii ki kaynar su ekleyin ve pişirmeye devam edin. Pişirme süresi kuru fasulyenin mahsul yılına göre değişecektir. Biliyorsunuz güzel yemek emek istiyor. O yüzden pişirme süresini uzun tutuyorum. Şimdi hemen size kıvamını göstermek istiyorum. Peki kuru fasulyenin pişip pişmediğini nasıl anlarız? Aslında çok kolay. Kuru fasulyeyi şöyle elinize alıyorsunuz. Güzel bir şekilde eziliyorsa ve helmelenmişse, yani suyunun kıvamı koyulaşmışsa kuru fasulyeniz hazır demektir. Afiyetle artık servis edebilirsiniz.
Evet, besleyici, lezzetli bir kuru fasulye hazırladım. Umarım siz de bu sefer kuru fasulyeyi benim tarifimle hazırlarsınız. Yapması zahmetli biliyorum. Herkes kendi mutfağının şefidir, bunu unutmayın. Dilediğiniz gibi eklemeler yapabilirsiniz. Hepiniz eminim ki çocuklarınızı, sevdiklerinizi ya da kendinizi beslemek için mutfağa girip yemekleri hazırlıyorsunuz. Eğer kendi yaptığınız fasulye tarifini de benimle paylaşmak isterseniz lütfen yorumlar kısmına bırakın. Denememi istediğiniz tarifleri de benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.